Evet değerli dostlar, HacıBabanınÇiftliği'nden hepinize selamlar, sevgiler, hürmetler. Hafta sonları köydeyiz. Hafta içi buradaki kurumumuzda mesaimize devam ediyoruz. Çiftçilerle haşır neşir olmaya gayret gösteriyoruz. Hafta sonu da çiftliğimizdeki işlerimizle meşgul oluyoruz. Hem çiftliğimizdeki yaptığımız işlerle alakalı hem de buradaki çiftçilerin bağlarına, bahçelerine yapmış olduğumuz ziyaretlerle alakalı videolarımızı yayınlamaya devam ediyoruz. Montaj, edit çalışmalarımız devam ediyor. Her pazartesi telefonum bana şöyle bir uyarı gönderiyor. Diyor ki sen geçen hafta şu kadar saat şu uygulamayı, şu kadar saat şu uygulamayı ve şu kadar saatte şu uygulamayı diye ilk üç uygulamayı bana gösteriyor. Yani ben geçen hafta hangi uygulamaları daha çok kullanmışım, en çok neler kullanmışım, telefonda en fazla neler yapmışım. Onun özetini bana sunuyor açıkçası. Ve bütün haftaların birinci sırasında edit programları baş, başrolü oynuyor. Özellikle CapCut. CapCut'ta videolarımı montajlıyorum. Bunun dışında fotoğraf kolaj işlerim var. Ona, onun için başka programlar kullanıyorum. Video editlemenin dışında sosyal medyada yapmış olduğum çalışmalarla alakalı paylaşımlar, duyurular ve bir takım çiftliğimizi tanıtıcı sosyal medya içerikleri üretip bunları da paylaşmaya gayret ediyorum. Sadece haftalık on beş saat CapCut çalışmam var. Ortalama olarak on beş saatin altında da olabiliyor, üstünde de olabiliyor ama şöyle söyleyeyim size. Yani neredeyse sekiz saat uyuduğumu düşünürseniz bir günün tüm bir gün, yani haftanın tüm bir günümü ben resmen CapCut'a ayırmış durumundayım. Bunun dışında CapCut dışında diğer sosyal medya mecralarında hem yaptığım paylaşımlar hem işte e, yapacağım paylaşımlarla alakalı ya da kendi bilgi birikimimi arttırmak için bu sosyal medya gezintilerim de aynı şekilde epey yüklü bir miktarda zaman tutuyor. Yani sosyal medyada çok fazla zaman harcıyorum. Hem tanıtım faaliyetleri için hem de kendimi geliştirmek babında. Şöyle bir karara vardım. Çünkü beni bu böyle bir karara iten sebepler var.
Haftalık o dört videomuz var. Her hafta ben dört videonun işte montaj çalışmalarını yürütüyorum. Her bir videoyu yerine göre üç sefer, dört sefer seyrediyorum ki ortaya kaliteli bir şey çıkabilsin. Yani tek bir videoyu olduğu gibi baştan sona sardırıp ki, yani sizin önünüze atmıyorum. En az üç sefer, dört sefer seyrediyorum ki e, konumuzun dışında başka harici konulardan bahsetmemiş olalım. Çünkü doğaçlama çekimi yaptığımız için ister istemez konu farklı yerlere kayabiliyor. Yani ben bunu bu tür şeylerden bahsederken, yani bir, bir husus açın, bir husus hakkında açıklama yaparken bir de bakıyorum seyrederken bunu tabii ki anlayabiliyorum. Bir de bakmışım ki konu çok farklı yerlere dağ gitmiş, çok dağılmış. O yüzden toparlaması da bazen zor oluyor ve montaj esnasında. Bu tür, bu tür şeyler beni çok fazla yoruyor. Yani benden ziyade gözlerimi yoruyor. Bundan epeydir bir rahatsızlık çekmeye başladım. Gözlerimde fazlaca bir kaşıntı, göz kuruluğu yaşamaya başladım. Ve şöyle bir karar aldım. Haftalık dört değil de üç video şeklinde videolarımı devam ettireceğim. Ee, bu şekilde en azından dörtte bir oranında hem CapCut çalışmalarım daha azalmış olacak, hem de sosyal medyadaki gezintim biraz daha az olacak. Yani ben bu kararı sağlığım açısından alıyorum. Video çekmekle ilgili herhangi bir sıkıntımız yok. Ee, yeterince malzememiz var. Hatta çekmiş olduğum bazı videolarda zaman zaman e, ister istemez çöpe atmak durumunda da kalıyorum. Çünkü belirli bir süre geçtikten sonra, yani o, o konunun vakti geçtiği için e, yayınlasam bile artık konunun çok fazla bir ehemmiyeti olmadığı hususunu gördüğüm için e, o videoyu hiç ellemeden, hiç montajlamadan olduğu gibi silebiliyorum. Dün akşam seyretmiş olduğunuz e, videoda o videonun vakti geçmek üzereydi. E, o kadar emeğim yabana gitmesin, çekmiş olduğum emeklerim boşa gitmesin diye farklı bir tarzda sunum yaparak o videomu montajladım ve size sundum. Almış olduğum bu karar tamamıyla sağlık problemleri nedeniyledir. Ee, az izlenmişiz, fazla beğeni almamışız gibi hususlar beni çok fazla rahatsız etmiyor. Çünkü biliyorum ki zeminden sağlam bir şekilde işi ilerletirsek daha güzel yerlere geleceğiz. Ama ama bugün ama yarın ilerleyen zamanlar bizim için güzel şeylere gebedir. O, o umudu ben kaybetmiyorum. O umudu hep içimde yaşıyorum ve taşıyorum. Evet, e, anlayışınız için teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Bundan sonraki videolarımız pazartesi, çarşamba ve cumartesi şeklinde akışına devam edecek. Evet, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoş kalın. Allah'a emanet olun.